Hay hay.
Sarayı gel. Değerli izleyiciler, her kralın gönlünde bir kraliçe yatar. Bir de her kral kendine kendisi böyle bakar, yere böyle yerleşir. Ondan sonra orada mutlu olmaya çalışır. O isimlerden birisi de Ebu Talip abi dedi ki benim işte sarayım burası dedi.
Aynen öyle. Ya doğa benim hayatım ya.
Gel abi. Gel abi.
Doğa benim hayatım ya.
Gel abi.
Bu güzel su, bu güzel hava, oksijen ya. Oksijenden başka ne var burada? Aha, kralın <laughs> malzemeleri orada bak.
Gel.
Çaydanlık, radyosu vesairesi.
Elektrik var mı abi burada?
Elektrik orada, güneşten. O da bedava.
Ha, güneş elektriği.
Burada hayat bedava ya.
Burada da hayat bedava. Burada senin diyorsun malikane.
Aynen.
Abi akşam oldu mu canı sıkılmıyor mu?
Akşam oldu mu çakalların dansını seyrediyorum.
Gel.
Seslerini dinliyorum.
Gel bak ne dedi bak. Akşam oldu mu ne yapıyorsun Ebu Talip abi?
Ya gece olduğu zaman şimdi bilhassa ezan okunuyor ya. Ezan okunurken ben namaz vaktini çakallardan öğreniyorum. Onların dansını seyrediyorum. Çakal dansı. Gece. Efe baloya gider ara sıra.
Nereye?
Baloya baloya.
Ne diyor?
Çakal tilki balosu oluyor <laughs> gece. Efe gider.
Tek başına mı gidiyor abi?
Tek başına gider o.
Abi domatesler
Domatesler işte sezon bitiyor ya, bunlar işte. Doğal, her şey doğal bu.
nedir durumu? Olmamış bu abi. Biraz sert.
Biraz sert yani. Bitti ama bitti bitti.
Değil mi? Yedin.
Tabii. Oo tabii ya.
Kendin üretip kendin yiyorsun abi.
Aynen.
Vakit nasıl geçiyor abi? İletişimi neyle kuruyorsun? Televizyon yok.
Telefon var da iletişim dediğim bu. Radyomuz var orada.
Onunla dinliyorsun.
Radyo. Size hep dinlerim zaten bu.
yirmi dört saat yetiyor mu abi? Radyo değil mi dinliyorsun?
Radyo evet aynen. Aynen.
Organik domates değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi. Peki hiç böyle aşağı inesin gelmiyor mu abi?
Ya aşağı dediğin zaman cuma günü namaza giderim. Bir de alışveriş için giderim. Onun haricinde gitmem yani.
E, su var diyorsun bedava.
Ya su bedava. Hem de kralından.
Yukarıdan elektrik.
Elektrik güneşten bedava. E, domatesleri ekip biçiyoruz. Meyve, sebze hepsi var.
Parayı ne yapıyorsun abi?
Ya parayı vallahi harcama, harcamıyorum yani. Para benim için bir şey değil ya. Para ne ya?
Artıyor diyorsun.
Para ne ya? Para.
Nereye gidiyor? Hızını alamadın, enerjiyi aldın.
Şey yapalım, kestaneye gidiyoruz ya.
Spor yapıyor mu burada abi?
E, spor akşama kadar hep spor. yirmi dört saat spor.
Çalışıyor. Kaçta yatıyorsun abi?
Ya şimdi ben bir kestaneyi toplamak için her taneye bir eğiliyorum böyle bak.
Var.
Her tane, her tane için. Şimdi o Mecidiye Camisi var bizim Adapazarı'nda.
Evet.
Bu bir gerçek. Oradan geçiyorum baktım cam mekan da böyle büyük bina.
Bayanlar, erkekler kan ter içine kalmışlar. Makinelerle çalışıyorlar, koşuyor. Ya gelin bana. <laughs> Ben siz bir ayda otuz kilo indireyim burada.
Nereye gelsinler abi?
Tarlaya çalışmaya ya. Bunu...
Yani sen bir namaz kılarken rüküye secdeye gidiyorsun beş vakit, bir de diyorsun ki kestaneyi toplarken, cevizi toplarken, fındığı toplarken hem hopluyorum hem zıplıyorum diyorsun.
Benim hayatım spor ya. Çalışırken spor. Yürürken spor. E değil mi spor?
Şattı gitti. Aha geliyor. Oo, kabadayı kabadayı geliyor vallahi billahi. Çüş deyince duruyor mu abi?
Durur.
Çüş. Vallahi durdu ya. Gel abi sen omuzuma alayım ben. Gel. At şuraya.
Yok yok kaç.
Kaç kaç şuradan tut.
Sen üstün başına şimdi çamur olur, çamur olur.
Tut. Bir şey olmaz tut. Tut.
Sen inerim.
Tut. Tut.
İndir, indir, indir.
Tut. La tut. Tut. Ha. Yani sen bizim için burada kalktın seksen dört yaşında eşeğe bindin, biz seni omuzlayamayacak mıyız Dursun abi ya?
Yok yok, olsun.
En son en son ne zaman aşkım dedim Fatma ablaya?
<laughs> Artık onları unuttuk artık biz de.
Ama bir desen ne olur bak, geldi eşeğin yularını tuttu.
Gençlikten
Kaç yıllık sana kadınlık yapıyor.
yapıyor.
E tamam o zaman güzel bir söz söyle ya, aşkım de şöyle gözünün içine.
Bak oğlum. Aa, yetmiş altıda nişanlandık, yetmiş yedide düğün oldu. Mayıs'ın on beşinde.
altmış yedi.
Evet tamam.
Ne yetmiş yedisi?
altmış yedi, yetmiş yedi mi dedim de be.
altmış yedi dedim.
Hayır.
Tamam elli beş yıllık evlisiniz.
Evet öyle.
Ne zaman en son aşkım dedin?
Her zaman da diyorum.
O zaman ne bilsin o?
E şimdi söyle işte, onu söylüyorum.
Tamam.
Öyle deme, yoktu o zaman, yoktu.
Ya şimdi söylesin, söyle.
Aşkım.
Abi oğlundan aşkım. Gönülsüz gönülsüz.
Ne diyeceksin?
Aşkım!
Aşk.
Senin için ölüyorum.
Aşkım senin için ölüyorum.
Duydun mu?
Geç şuradan şunu.
Duydun mu?
Biz de ne bulma.
Oo! Bunu da gördük. Vay be, Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Baba baba elini çekme adamdan. Allah'ım ya Rabbim.
Utanıyor da utanıyor.
Utanıyor ama ama samimi olarak söylüyorum, Amasya'nın, Merzifon'un en yürekli kadınlarından biri Fatma abla. Bir kere ömrünü vermiş eşine. Doğru mu Fatma abla?
Evet.
Mutlu olmanın sırrı.
Mutlu olmanın sırrı iki, ikisi ağına şusa adamın. Birinin ettiğine biri razı olacak, birinin ettiğine biri razı olacak, o iş yürüyecek. Yok o bana bunu dedi deyip de dağıtırsan, bu beni dağıtırsa, ben bunu dağıtırsam o iş yürümez.
Darma duman olursun.
Evet, iyilik iki baştan, güzellik kara kaştan derler. İki taraflı bir olursa o iş yürür.
Eyvallah. İki gönül bir olursa ne olur?
Evet. Samanlık saray olur derler.
Samanlık saray olur. Bak seyran olur bile demedi ha. Saray olur dedi. Allah sizin mutluluğunuzu devam etsin. İnşallah Allah size bir otuz yıl daha ömür versin.
Aşk.
Geç şuradan git.
E, ne? <laughs> Nereye gideyim?
Nereye gideceksin? Geldiğin yere gideceksin.
Ne?
otuz yıl daha ömür istemiyorum Allah'tan. Yeter.
Ne kadar istiyorsun?
Çok yaşamayı değil, çok yaşamayı değil.
Yeter bu kadar yaşamam.
Ne istiyorsun? Sağlıklı yaşam.
İşte evet, ömrün varsa da sağlıklı geçsin ne kadar olursa. İşte biraz torun morun var evlenecek. Onlar ne işte bir, bir taraf edek, edebilirsek.
Edersiniz.
İzin alak da Allah'tan.
İnşallah diyoruz. İnşallah. Şöyle Dursun abi yengemin elini bir tut, biz gidiyoruz. Ha ha.
Aha tutayım ben. Ee, siz gidince de tutarım.
Ama
Ne var ondan?
eyvallah, Allah razı olsun diyoruz. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.